Uyandım bir anda, bir sabah. Uyanışım farklıydı başka sabahlardan. Bilirdim, bu sabah farklıydı. Bu sabah telaş, bu sabah mutluluk. Gecemde sen doğdun, gecenin karanlığında. Farklıydı sevdam, herkesten, her şeyden. Bilirdim, bu yolda özlem de var, acı da. Ama bilirdim, bu yolda kavuşmak da var. Sen farklıydın Zehra. Sen toprağıma tohum seren, sen dallarıma gül açan, sen adımlarıma yol olan, yoluma da yoldaş. Dedim ya, dünya bir kelebek, bir kanadı sen, diğer kanadı ben.